Merhabalar gençler. Dersimize başlamadan önce öncelikli olarak kitabımıza bir göz atalım. Şimdi kitabımız iki tane üniteden oluşuyor. Birinci ünitemiz kuvvet ve hareket, ikinci ünitemiz de elektrik ve manyetizma. Fakat bu ünitenin içerisinde bayağı ayrıntı var. Mesela vektörler, bağlı hareket, bunları 9. sınıfta gördünüz kısaca. Fakat burada biraz daha ayrıntılı göreceksiniz. Newton hareket yasaları, bir boyutta sabit ivmeli hareket, iki boyutta hareket, enerji ve hareket. Bunlar hep 9. sınıfta aslında gördük. Burada daha ayrıntılı olarak göreceğiz. 9'da görmediğiniz itme ve çizgisel momentum var. Tork var, kuvvetin döndürme etkisi, denge ve denge şartları var. Basit makineler var. Basit makinelerde yine ortaokulda bile gördünüz. Burada sadece biraz daha ayrıntılı olarak göreceksiniz. Bu şekilde bakın makaralar, palangalar, eğik düzlem bunlar. İkinci ünitemizde elektrik ve manyetizma üzerine. Bu da 10. sınıfın biraz devamı gibi. Ama 10. sınıftan farklı olarak orada elektrik devrelerini incelemiştik. Son kısımlara doğru manyetizmayı incelemiştik. Burası ağırlıklı olarak manyetizmadan oluşuyor. İşte elektriksel kuvvetler, elektriksel potansiyel, elektriksel alan, sığ, bu şekilde konularımız devam ediyor. Alternatif akım, transformatörler ve bu şekilde kitabımızı bitirmiş olacağız. Şimdi vektörlerle konumuza başlıyoruz. Şimdi gençler 9. sınıftan biraz hatırlayalım. Şimdi biz büyüklükleri, yani ölçebildiğimiz büyüklükleri ikiye ayırmıştık. Skaler büyüklükler ve vektörel büyüklükler. Skaler büyüklük dediğimiz neydi? Sadece bir sayı ve birimle ifade edilebilen, yani bir yöne ihtiyaç olmayan yönsüz büyüklüklere skaler büyüklük diyorduk. Mesela kütle. Kütle bir skaler büyüklüktür. Yani kütlenin bir yönü yoktur. Mesela 2 kilogram dediğimiz zaman 2 kilogram bir yönü yok. Hangi taraf 2 kilogram diyemeyiz. Başka mesela ne diyebiliriz? Hacim. Hacim yine skaler bir büyüklüktür. Mesela diyelim ki 3 metreküp dediğimiz zaman, odanın hacmi 3 metreküp dediğimiz zaman hangi yöne doğru 3 metreküp demeyiz. İşte bu skaler büyüklüktür. Yani bir sayı ve birimle ifade edilir. Yönü yoktur bunların. Bunlara skaler büyüklük diyoruz. Mesela sıcaklık. Diyelim ki odanın sıcaklığı dedim ki 20 santigrat derecedir dediğim zaman hangi yöne diyebilir miyiz? Diyemeyiz. İşte sadece bir sayı ve birimle ifade edilen bu büyüklüklere skaler büyüklük diyorduk. Peki vektörel büyüklük nedir? Vektörel büyüklüklerde bir sayı, birim ve yön gerekir. Mesela hız. Diyelim ki bir aracın hızı dedim ki 3 metre bölü saniye hızla gidiyor. Hangi tarafa gidiyor? Yönde söylemem lazım. Çünkü sağa doğru giderse farklı bir sonuç meydana gelecek. Sola doğru giderse farklı bir sonuç meydana gelecek. Dolayısıyla bir yöne de ihtiyaç var. Doğuya doğru 3 metre bölü saniye hızla gidiyor dedik mesela. Yönü doğu olmuş oldu. Ve yani hız burada ne olmuş oldu o zaman? Vektörel büyüklük. Bir yönü olan büyüklüklere vektörel büyüklük diyoruz. Başka nedir? Kuvvet.
Diyelim ki ben bir masaya 10 Newton'luk kuvvet uyguluyorum dedim. Hangi yöne doğru uyguluyorum? Evet, mesela bunun önemi var. Çünkü diyelim ki şöyle bir masamız var. Buna bu tarafa doğru bir kuvvet uygularsan bu masa sağa doğru gidecek. Sola doğru kuvvet uygularsam sola doğru gidecek. Dolayısıyla kuvvet yönlü bir büyüklüktür. Yani vektörel bir büyüklüktür. İşte bir sayı, birim ve bunun yanında bir de yön belirten büyüklüklere vektörel büyüklükler diyorduk. Bunu 9. sınıfta görmüştük. Şimdi ise biraz daha ayrıntılı olarak göreceğiz. Öncelikli olarak vektörleri nasıl gösteriyorduk? Vektörleri yönlendirilmiş doğru parçalarıyla, yani oklarla gösteriyorduk. Mesela diyelim ki şöyle bir vektör gösterdim. Üst tarafa F. Bunun da vektör olduğunu belirtmek için sembolün üzerine sağa doğru, her zaman sağa doğru olacak şekilde bir ok işareti koyduk. Şu anda bu ne oldu? Kuvvet vektörü olmuş oldu. Bu kuvvet vektörünün büyüklüğü mesela ne olmuş olsun? 10 Newton olmuş olsun. 10 Newton. Büyüklüğünü de ifade etmek için şu şekilde iki tarafına ya mutlak değer içerisine alıyorduk. 10 Newton bu büyüklüğü oluyordu. Veyahut da bunu üzerine ok işareti koymadan direkt böyle F eşittir 10 Newton yazıyorduk. Bu da yine vektörün büyüklüğü, yani şiddeti olmuş oluyordu. Her vektörün bir başlangıç noktası, mesela şurası başlangıç noktası A olsun. Bitiş noktası B, başlangıç noktası bir bitiş noktası vardı. Daha sonra her vektörün bir doğrultusu olmak zorunda. Mesela şu anda bu yatay doğrultuda ya da buraya diyelim ki artı x, bu tarafa eksi x dediğin zaman bunun doğrultusu artı x eksi x ya da eksi x artı x doğrultusunda diyorduk. Yani şiddeti 10 Newton, doğrultusu yatay, yönü bir de yönü olacak. Hangi yöne doğru? Artı x yönüne doğru. Bu şekilde vektörleri böyle ifade ediyorduk. Bunları 9. sınıfta zaten görmüştük. Şimdi devam edelim. Vektörlerin özelliklerine bakalım. Vektörlerin özellikleri 1. Bir vektörün yönü ve doğrultusu değiştirilmediği sürece bir yerden bir başka yere taşıyabiliriz. Mesela diyelim ki şurada bir A vektörü var. Bakın A vektörü. Bu A vektörünün yönünü değiştirmiyoruz. Sağa doğru olacak şekilde bunu buradan buraya taşıyabiliriz. Buradan tekrar buraya. Hatta bu vektörü oradan diyelim ki buraya, bu şekilde vektörleri taşıyabiliriz. Zaten daha sonra göreceğiz vektörlerin toplanmasında. Vektörleri toplayabilmek için bunları taşımamız lazım. 2. Hem yönleri hem de büyüklükleri eşit olan vektörlere eşit vektörler denir. Yani birbirinin fotokopisi olan vektörlere eşit vektörler diyoruz. Bize soruda dedi ki mesela işte A vektörü eşittir B vektörü müdür? Üzerine ok işareti koydu. Vektör olarak eşit midir dedi. O zaman neye bakacağız? Hem yönleri hem de doğrultuları birbirlerine eşit olacak. Aynı zamanda büyüklükleri de birbirlerine eşit olması gerekiyor. Şimdi zaten yönü aynıysa doğrultusu da aynıdır. O zaman şöyle de diyebiliriz, yani sadece yönleri ve büyüklükleri eşit diyebilirsiniz. Zaten yönü aynı olduğu zaman doğrultusu da aynı olacak demektir. Bakın bu iki vektör birbirinin fotokopisi mi? Evet. İkisi de iki birim. Büyüklüğü aynı. Vektörlerde eğer direkt A vektörü eşittir 10 Newton gibi sayısal bir değer vermemişse bu okun uzunluğu vektörün büyüklüğünü ifade ediyordu. A vektörü şu anda 2 birim, B vektörü de 2 birim. İkisinin büyüklüğü aynı, ikisinin de yönü aynı aşağıya doğru. Dolayısıyla bu iki vektör şu anda A vektörü B vektörüne eşit olmuş oluyor. Üçüncü özelliğimiz, Aynı doğrultudaki zıt yönlü vektörler birbirinin tersidir. Birbirinin tersi olan vektörler. Yani büyüklükleri aynı olacak fakat yönleri ters olacak. Hangi vektör burada? Bakın A vektörüyle B vektörüne dikkat edin. Bu iki vektör birbirinin tersi yani zıttı. A vektörü sağa doğru 2 birim, B vektörü sola doğru 2 birim. O zaman şöyle diyoruz. A vektörü eşit midir B vektörüne? Hayır, eşit değil. Eşit olması için yönlerinin aynı olması gerekiyordu. Yani birbirinin fotokopisi olacak. Peki tersi olduğunu nasıl ifade ederiz? Eksi ile. Bakın buraya dikkat edin. Bir vektörün önüne eksi işareti koymak demek onu ters çevirmek demek. Bu ne anlama geliyor? Diyor ki A vektörü B'nin tersine eşittir. Evet, B vektörünü ters çevirirsem, okun ucunu ters çevirdim. Şu an B vektörü sola doğru 2 birim. Bunu ters çevirdim ne olur? Sağa doğru 2 birim olur. O zaman eksi B vektörünü elde etmiş oldum. Şimdi bu eksi B vektörü A vektörüne eşit mi oldu? Evet, ikisi de bakın sağa doğru 2 birim oldu. Yani A vektörü B'nin tersine eşit diyor. Peki şöyle diyebilir miyiz? Eksi A vektörü eşittir B vektörüne. Evet, böyle de diyebiliriz. Böyle olunca ne anlama geliyor? A'nın tersi B'ye eşittir. Evet, A'nın tersi, hemen ters çevirelim. Bakın şöyle ters çevirdik okun yönünü. Eksi A vektörünü elde etmiş oldum. B vektörünü tekrar düzeltelim. Orijinali neydi? Sola doğru 2 birimdi. Şimdi evet, A'nın tersi B'ye eşit mi? Evet, ikisi de sola doğru 2 birim olmuş oldu. Dolayısıyla eksi A vektörü B vektörüne eşit olmuş olur. Peki K ile L arasında yine bakın aynı büyüklükleri, K, L'nin büyüklükleri aynı, yönleri ters. O zaman yine aynı şekilde K vektörü de L'nin tersine eşittir diyoruz. Unutmuyoruz, eksi işareti vektörün tersi anlamına geliyor. Daha sonra bunu çok kullanacağız. Dördüncü özelliğimiz, bir vektör skaler bir sayı ile çarpılabilir veyahut da bölünebilir. Çarptığınız zaman ne olur? Uzunluğu artar. Böldüğümüz zaman uzunluğu kısalır. Fakat yönü ve doğrultusu değişmez. Mesela diyelim ki şu A vektörü. Bize soruda dedi ki A vektörünü 2'ye böl. A bölü 2 vektörünü göster. O zaman ne yapacağım? Yönünü değiştirmiyorum. Sağa doğru 2 birim. Yarısı da ne olacak? Sağa doğru 1 birim. O zaman A vektörü A bölü 2 vektörü A vektörünün yarısı olmuş oldu. Sağa doğru 1 birim. Bu şekilde çiziyoruz. Mesela başka burada ne var? C vektörü bu. Bize dedi ki 2C vektörünü göster. 2C vektörünü çiziniz. C'nin 2 katı. C sağa doğru 1 birim. O zaman C'nin 2 katı sağa doğru 2 birim olur. Bunu da mesela şurada gösterelim. Sağa doğru 2 birim. 2C vektörü. İşte bunu böyle gösterdik. Mesela bize dedi ki eksi D bölü 2. Eksi D bölü 2. Sağa doğru ok işareti koydum buraya. Eksi D bölü 2 vektörünü göster. Eksi ne anlama geliyordu? Vektörü ters çevir. Vektör D vektörü şu an sola doğru 4 birim. Ters çeviriyorum. Sağa doğru 4 birim olacak. Onu da 2'ye böl diyor. 2'ye böldüm. O zaman sağa doğru 2 birim olacak. Şöyle sağa doğru 2 birim. Yarısını aldım. 4'te 2'ye böldüm. Bu ne olmuş oldu şimdi? Eksi D bölü 2 vektör olmuş oldu. D vektörünün tersinin yarısı. Tersinin yarısı bu şekilde göstermiş olduk.
Evet, bu şekilde vektörleri çarpabiliriz veyahut da bölebiliriz. Evet, buradaki örnek sorumuzda diyor ki şekilde Ankara'nın Dikmen mahallesinde çeşitli noktalara hediye paketi taşıyan bir kişinin bu dağıtım için kullandığı harita eşit bölmelendirilmiştir. Bu kişi hediye paketlerini bir noktadan alıp teslim edeceği adrese bırakacaktır. Bunun için yaptığı yer değiştirmeleri renkli X, Y, Z, T vektörleriyle gösterilmiştir. Şekildeki bu vektörler, yer değiştirme vektörleri, bunların özelliklerini dikkate alarak karşılaştırın diyor. Şimdi bakıyoruz, bakın burada X vektörü var. Ne yapmış? Şu noktadan bu noktaya gitmiş. Burada işte Y vektörü var. Şu noktadan başlamış, şu noktaya gelmiş. Z'de de bu noktadan aşağı doğru gitmiş. T'de de bu noktadan bu noktaya gitmiş. Bunları karşılaştırın diyor. Şimdi mesela X ile T'yi karşılaştırabiliriz. Gördüğümüz gibi bu X ve T'nin neyi aynı? Doğrultusu aynı. İkisi de yatay doğrultuda. X ve T yatay doğrultuda. Fakat yönleri farklı. X'in yönü sola doğru, T'nin yönü sağa doğru. O zaman şöyle diyebilir miyiz? X ve T aynı doğrultuda fakat yönleri farklı. Başka ne diyebiliriz? X vektörünün tersinin yarısı T vektörüne eşittir. X vektörü sola doğru 2 birim. Tersi ne yapar? Sağa doğru şu şekilde 2 birim. Tersi olduğu zaman eksiyle gösteriyorduk. Bu eksi x vektörü olmuş olur. Sağa doğru 2 birim. İşte bu tersinin yarısı. Tersinin yarısı da sağa doğru 1 birim olmuş olur. Yani eksi x vektörünün yarısı olmuş olur. İşte bu x vektörünün tersinin yarısı t vektörüne eşit mi olmuş oluyor? Evet, t vektörü de sağa doğru 1 birim. Bunu da bu şekilde diyebiliriz. Başka y ve z vektörlerine bakalım. Bakın y ve z vektörlerinin başlangıç noktaları aynı. O zaman şöyle diyebiliriz. Y ve z noktalarının başlangıcı aynıdır. Başka gördüğümüz gibi bakın bu t vektörü ile z vektörü, bunların ikisinin de bitiş noktaları aynı. O zaman bunun için de z ve t vektörlerinin bitiş noktaları aynıdır deriz. Büyüklükleri birbirlerine eşit olan vektör var mı burada? Yok. Şu 2 birim, bu 1 birim. İşte bu şöyle köşegenden gidiyor. Kök 5 olur. 1'e 2 olduğu için kök 5 olur. Bu da 2'ye 2, 2 kök 2 olur. Şunun uzunluğu, y'nin uzunluğu 2 kök 2 olur. Yani burada büyüklüğü, kısacası uzunluğu birbirine eşit olan vektör yok. Dolayısıyla burada zaten eşit vektör de yine olmamış oluyor. Yani büyüklükleri veyahut da vektör olarak da birbirine eşit olan vektör burada yok. Bir diğer sorumuz, yandaki eşit bölmeli düzlem üzerinde vektörleri verilmiştir. Buna göre hangisi ya da hangileri doğrudur diyor. Bakıyorum K vektörünün büyüklüğünün yarısı. K'nın büyüklüğünün yarısı. K vektörü şu. Bunun büyüklüğünün yarısı.
N vektörünün büyüklüğüne eşittir. Eşittir N vektörünün büyüklüğüne eşittir. Büyüklük dediği zaman ne yapıyorduk? Ya mutlak değer olarak gösteriyorduk ya da üzerine vektör işareti olmadan gösteriyorduk. Evet, birincisinde aslında bunu söylüyor. Şu bir de bunu söylüyor. Bu doğru mu? Bakıyorum K vektörünün büyüklüğünün yarısı yukarıya doğru bir birim olur. Bu K bölü 2 olmuş oldu. Büyüklüğünün yarısı N vektörünün büyüklüğüne eşittir. Evet, N vektörü aşağı doğru ama büyüklükleri karşılaştırınca ne yapıyoruz? Sadece uzunluğuna bakıyoruz. Dolayısıyla bu bir birim, N de bir birim. O zaman bu doğru olmuş olur. Fakat vektör olarak karşılaştır deseydi, yani vektör olarak büyüklüğü değil de K vektörünün yarısı N vektörüne eşittir deseydi, o zaman bu yanlış olurdu. K vektörünün yarısı N vektörüne eşit değil. K vektörünün büyüklüğünün yarısı N vektörünün büyüklüğüne eşittir. Buraya dikkat edelim. Yani birincisi doğru. 2. 2M vektörünün büyüklüğü, bak yine büyüklüğü diyor. Yani yönü dikkate alma. O vektörünün büyüklüğüne eşit olur. 2M vektörü. Bakıyorum 2M vektörü. Şu an M vektörü şöyle bir köşegen. 2M vektörü o zaman şu olur mu? Şöyle olmuş olur. Şuradan başladık şöyle. İki köşegen olmuş olur. Bu 2M vektörü oldu. 2M vektörü O vektörünün büyüklüğüne eşittir. Bakıyorum O vektörü de iki köşegen değil mi? Bak şuradan başladı. Şuraya kadar bir köşegen. Bir köşegen de burada iki köşegen. Bu da iki köşegen. Büyüklüğü dediği için yönü dikkate almıyoruz. Bu da bu durumda yine doğru olur. Ama 2M vektörü O vektörüne eşit deseydi yanlış. Çünkü yönleri farklı. Vektörlerin eşit olabilmesi için hem büyüklüğü hem yönü aynı olması lazım. Ama burada büyüklüğü dediği için doğru dedik buna. Sonra 3'e bakalım. 3 bölü 2 L, yani L'nin 1,5 katı vektörü ile 3N vektörü eşit vektördür. Bak burada büyüklüğü dememiş. O zaman yönü de dikkate alacağız. Önce şurayı bir temizleyelim. Evet, L vektörünün 1,5 katı. 3 bölü 2 demek 1,5 katı demek. L vektörü bu. 1,5 katı kaç olur? 2 birim, 1,5 katı 3 birim olur. Bunu aynen aşağı doğru şöyle uzattık. Yani bu 2 birimdi. 2 idi. Bunu ne yaptım? 3 bölü 2 ile çarptım. 3 bölü 2 ile çarptık. Çarpınca şu ikiler sadeleşir. Ne olur? 3 birim olmuş olur. Biz de bu şekilde 3 birim olarak aşağı çizdik. Şu anda bir ne olmuş oldu? Bu şekilde çizersek 3 bölü 2 L vektörü olmuş oldu. Bunu bulduk. Diyor ki 3N'ye eşittir. N'nin 3 katına eşittir. N'yi de şu an 1 birim aşağı doğru. 3 ile çarpınca ne olur? 3 birim aşağı doğru olur. 3 birim aşağı. Bu da şu anda ne olmuş oldu? 3N vektörü oldu. Bunların ikisi birbirine eşit mi? Evet, eşit. Bu da 3 birim aşağıya doğru oldu. Bu da yine 3 birim aşağıya doğru olmuş oldu. Yönleri de büyüklükleri de aynı. O zaman bu ifade de doğru. Cevabımız 1, 2, 3 olur. Evet, buradaki sorumuza diyor ki eşit bölmeli düzlem üzerindeki vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangisi ya da hangileri doğrudur? Bakalım. A vektörü ile C vektörü eşit vektörlerdir. Bakıyorum şu A vektörü, C vektörü. Bunlar eşit olamaz çünkü yönleri farklı. Vektörlerin eşit olabilmesi için hem yönünün hem büyüklüğünün aynı olması lazım. Bunların büyüklüğü aynı. İkisi de 3 birim A ile C. Fakat yönleri farklı olduğu için bunlar zıt vektörler olur. Eşit vektör olmaz. Dolayısıyla bu yanlış.
İkincisine diyor ki 2B vektörünün büyüklüğü, bak büyüklüğü diyor, yönü dikkate almıyoruz. Büyüklüğü E vektörünün büyüklüğüne eşittir. Bakıyorum B vektörü şu an 3 birim. 2B vektörü ne olur? 6 birim olur. 6 birim. Yani yukarı doğru 6 birim olur. E vektörünün büyüklüğüne eşittir. E vektörü 1, 2, 3, 4, 5, 5 birim. 5 birim olduğu için, bu 5 birim olduğu için eşit olmaz. Bakın B vektörü 3 birim. 2 ile çarptık bunu. 6 birim yukarıya doğru olur. Yön zaten önemli değil de yani yukarı doğru 6 birim olur. E vektörü ise 1, 2, 3, 4, 5 birim. 5 birim olduğu için bunlar birbirine eşit değil. Yani büyüklüğü birbirine eşit değil. Bu yanlış. Üçüncüsüne bakalım. D vektörünün büyüklüğü, yine sadece büyüklüğüne bakacağız. C vektörünün büyüklüğünün kök 2 katıdır. Kök 2 katıdır. D vektörünün büyüklüğü. D vektörü kaç köşegen? Her köşegen kök 2 olmuş oluyor zaten. Kök 2. Çünkü şöyle 1'e 1 ya Pisagor bağıntısından şurası kök 2 olur hipotenüs. Yani şuradan çizeyim. Şöyle çizdiğimiz zaman şurası 1, burası 1 ise burası 90 derece olduğu zaman hipotenüs burada kök 2 olur. Yani şunun uzunluğu, hipotenüsün uzunluğu kök 2 olur. O zaman burada kaç tane köşegen var? Bak 1, 2, 3 tane köşegen var. O zaman şu uzunluk ne olmuş oldu? 3 kök 2 olmuş oldu. D vektörünün büyüklüğü yani 3 kök 2. C vektörünün büyüklüğünün kök 2 katıdır. C vektörü kaç birim? 3 birim. Bunun kök 2 katı demek çarpı kök 2 demek. 3 kök 2 oldu mu? Evet, 3 kök 2, 3 kök 2. O zaman bu ifade doğru. Yöne dikkat etmedik çünkü bize büyüklüğünü karşılaştır demiş. Burada da cevap yalnız 3 olmuş olur. Evet, buradaki sorumuzda diyor ki vektörler üzerinde yapılan skaler bir sayı ile çarpma ve bölme işlemleri sonucu vektörlerde meydana gelen değişimi araştıran öğrenci aşağıdaki şekilleri incelemektedir. Şekil 1'de aynı renkteki vektörlerin ilk halleri, şekil 2'de ise son halleri gösterilmektedir. Yani buradaki bu renkli vektörlere birer işlem yapmış, bunları elde etmiş. Öğrenci şekilleri inceledikten sonra vektörlerle ilgili hangi genellemelere ulaşabilir açıklayınız. Yani ne yaparak buraya ulaşmış diyor. Bakalım. Şimdi bakın şu 3 birim burada ne olmuş? 2 birim olmuş. O zaman ben 3'ü ne ile çarparsam ya da bölersem 2'yi elde ederim. Bunu 2 bölü 3 ile çarparsanız, 2 bölü 3 ile, yani 3'ü 2 bölü 3 ile çarparsanız şöyle sadeleşir. Sonuçta ne olur? 2 olmuş olur. Ha, o zaman demek ki ben ne yapmışım? Şu mavi olanı 2 bölü 3 ile çarpmışım. 2 bölü 3 ile bu mavi olanı çarpmışım. Çarpınca da bu vektörü elde etmiş oldum. Bunu bulmuş olduk. Mavi elde etmek için 2 bölü 3 ile çarptık. Sonra şunu nasıl elde ettik peki? Şunu nasıl elde etmiş? Bakıyorum bu aşağıya doğru 3 köşegen.
Bir köşegen, iki köşegen, üç köşegen. Burada ise ne olmuş? 2 köşegene düşmüş. Yani aynı uzunluğu burada da 3 birimdi 2'ye düştü. Burada da yine 3 birimdi 2'ye düştü. Yani bu başlangıçta şu anda 3 köşegen. Her köşegen kök 2 demiştik. 3 köşegen ne olur? 3 kök 2. 3 kök 2'yi ben ne ile çarparsam, bak burada da 2 köşegen var. Yani 2 kök 2 bu da. Her köşegen kök 2. 2 tanesi 2 kök 2. Ne ile çarparsam 2 kök 2'yi elde ederim. Yine aynı sayıyla, yani 2 bölü 3 ile çarparsam. 2 bölü 3 ile çarparsam 3'ler şöyle sadeleşir. Bu işlem sonucu da 2 çarpı kök 2, 2 kök 2. O zaman burada yine aynısını söyleriz. Deriz ki buradakinde yine 2 bölü 3 ile ne yapmış? Çarpmış. Bu da çarpmış, bu da çarpmış. Peki sarıya bakalım. Sarıda sadece yönü değişmiş. Bakın şu sarıda direkt ne yapmış? Sadece yönü değişmiş. O zaman bunu da eksi ile çarpmış sadece. Yani eksi 1 ile çarpmış diyebilirsiniz. Mesela bu diyelim ki A vektörü ise, şöyle A vektörü ise bu ne olur? Eksi A vektörü olmuş olur. Büyüklüğü aynı, yönü ters. Eksi demek vektörün tersi demek. Bunu eksi 1 ile çarpmış diyebiliriz. Peki yeşile bakalım. Yeşili elde etmek için ne yapmış olabilir? Aşağıya doğru 2 birim. Burada ne yapmış? Aşağıya doğru 1, 2, 3, 4 birim. O zaman bunu da 2 ile çarpmış. Yani vektörün büyüklüğünü 2 ile çarpmış. 2 birimken 2 ile çarptım. Aşağı doğru 4 birim olmuş oldu. Yeşilde de bunu yapmış. Bakalım şunda ne yapmış? Şu vektörü elde etmek için, kırmızıyı elde etmek için ne yapmış? Bir kere yönü bak ters olmuş. Bu kırmızı bu tarafa doğruyken şöyle aşağı doğru, yani güney doğuya doğruyken burada yukarıya doğru, kuzey batıya doğru olmuş. Yani yönü ters olmuş. O zaman bir kere eksiyle çarpmış. Buradan anladık. Eksiyle çarpmış. Peki kaçla çarpmış? Bak burada kaç şurasının uzunluğu? Kök 5. Şöyle bakın Pisagor'dan hatırlayın. Şurası 2 birim. Şu vektör dikkat edin. Şöyle aşağı doğru geldik. Şurası 2 birim. Şurası 1 birim. 2'ye 1. 2'ye 1. Bu durumda şu hipotenüs kaç oluyordu? Burası 90 derece Pisagor bağıntısından. 2'nin karesi 4. 1'in karesi 1. Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir. 2'nin karesi 1'in karesi. O zaman burası kök 5 olmuş olur. Yani şöyle 2'nin karesi artı 1'in karesi eşittir hipotenüsün karesi. Buradan da 5. Her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman kök 5. Şimdi başlangıçta bu kök 5'ti. Uzunluğu kök 5'ti. Burada ne olmuş? Şöyle olduğu zaman ne olmuş? Bak burada da yine hemen dik üçgen çiziyorsunuz şöyle uzunluğunu hesaplamak için. Şöyle. Burası kaç birim? 1, 2, 3, 4. Şurada çizelim onu. Daha güzel gözüküyor. Burası 4 birim. Şurası kaç birim? 2 birim. Bu durumda hipotenüs kaç birim olur? 4'ün karesi 16. 2'nin karesi 4. Bu eşittir hipotenüsün karesine. Burası ne olur? 20 olur. Eşittir r kare. Her iki tarafın karekökünü aldığın zaman da 20 dışarıya nasıl çıkartırız? 4 çarpı 5. 4 dışarıya 2 çıkar. 2 kök 5 olur. 2 kök 5. Yani şuradaki uzunluk ne? Şu anda 2 kök 5. Şimdi karşılaştıralım. Burada neymiş?
Kök 5'miş. Burada ne olmuş? 2 kök 5 olmuş. O zaman 2 ile çarpmış. Ama ters döndüğü için eksi 2 ile çarpmış. Bunu da bu şekilde söyleriz. İşlem yapmadan da bulabilirsiniz aslında. Şöyle ters çevirip bu onun iki katı olduğunu görürseniz. Ters çevirip 2 ile çarpmış, yani eksi 2 ile çarpmış deriz.